Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Caen ve Annecy de özellikle son oyunlarında oldukça istikrarsız performanslar sergiledi. Rennes, ev sahibi avantajına rağmen savunma hattındaki zayıflıklarını gidermekte zorlandı, bu da gol yeme olasılıklarını artırıyor. Bunun yanında Annecy, son maçlarda hücumda etkili performanslar sergileyerek pozitif bir grafik çizdi. Ancak, onların da savunmada kırılgan olduklarını biliyoruz, bu da karşılıklı gol ihtimallerini artırıyor. Bu denge dikkate alındığında, bu maçta her iki takımın da skor bulabileceğini ve gol sayısının yüksek olabileceğini düşünüyorum. Tahmin 2.5 üst oran 1.65.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.